Değerli misafirlerimiz, saygıdeğer sektör profesyonelleri, aslında şu ana kadar zirvemizin başından beri tüm konuşmalarda, sunumlarda kısmen değinildi. Hatta dürüst olmak gerekirse herhangi bir sektörden bahsederken zaten o konuyu ele almamak olmaz. Evet, yani finansal çözümlerden bahsediyorum. Şimdi finansal çözümleri müşteri deneyimi açısından ele alacağız zirvemizde. Ekonominin yarınına dair belirsizlik hali devam ederken kurumlar acaba ne türden adımlar atmalı? B2B'de geleceğin finansal çözümleri neler? Bu alanda öne çıkacak kavramlar hangileri? Tüm bu soruları ve daha fazlasının yanıtlarını bizlerle paylaşması üzere davet ediyorum şimdi kendisini sahneye. VakıfBank Dijital Bankacılık, Müşteri Deneyimi ve Kurumsal İletişim Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ferkan Merdan. Sayın Merdan, hoş geldiniz efendim. Teşekkürler.
Değerli konuklar, sevgili basın mensupları, Marketing Türkiye ailesinin kıymetli yöneticileri, sizlerle burada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. 28 yıllık finans dünyasının bir çalışanıyım. Kendimi şanslı sayıyorum çünkü mesleğe başladığımda Kalamoza dediğimiz bir sistemle başladık. Birçok arkadaş belki görmemiştir ama kalın kapaklı böyle açtığımız, kayıtları koyduğumuz ve son 5 yılımı da dijital bankacılıkla ekibimle birlikte devam ettiriyorum. Sabahki oturumdan itibaren çok kıymetli konuşmacılarımız bizi aydınlattılar. Ben her katıldığım panelden büyük bir keyif alıyorum. Kendi adıma da şunu söylüyorum. Bildiğini zannetmek öğrenmenin en büyük düşmanıdır. Ben burada gerçekten sizlere kendi tecrübelerimi anlatırken diğer katılımcılardan ve eminim ki bu sıralarda oturan birçok arkadaştan da öğreneceğim çok fazla şey var. B2B alanında çok rakamlara girmeyeceğim. Sevgili Hakan, sevgili Volkan anlattı. Sadece buranın ne kadar büyüyerek geldiğini kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. 2023 yılına baktığımızda 24 trilyon Amerikan doları B2B'de e-ticaret hacmi yakalanmış. 2030'da hedeflenen 47 trilyon Amerikan doları. Bu çok büyük bir rakam, çok büyük bir pazar. Türkiye'ye baktığımızda 2024 yılı için biz ne bekliyoruz? 27 milyar dolar civarında B2B'de e-ticaret bekliyoruz. Demek ki gidecek çok yolumuz var. Bunu sağlamak için de Her konuşmada söylüyoruz artık, Z kuşağına çok şey borçlu olduğumuza inanıyorum. Son 4 yılda olağanüstü şeyler yaşadık. Hiçbirimizin beklemediği, pandemi dedik, maskeler taktık, evimizden çıkamadık. Ne yaptı? Hem alışveriş kültürümüzü değiştirdi, hem iş yapış modellerimizi değiştirdi. Dünyada da birçok noktada değişikliğe sebep oldu. Bunlar ne diye hızlı olarak baktığımızda birincisi tedarik zinciri bozuldu. Şimdi bu B2B ticaretinin %80'i Asya Pasifik ülkelerinde. Oradan başlayıp özellikle büyük pazarlar Amerika ve Avrupa Birliği'ne giden bir zincirden bahsediyoruz. Yaşanan bu zorluklar Einstein'ın bir sözünü hatırlatıyor. Fırsatlar zorlukların tam ortasındadır. Ne diyoruz? Türkiye jeopolitik konumuyla, genç nüfusuyla, üretimiyle, Anadolu kaplanlarıyla bunun bir ucundan tuttu ve Türkiye için bir fırsat oldu. Buradan ilerleyip çok daha iyi rakamlara önümüzdeki dönemde ulaşabileceğimize bir finansçı olarak inanıyorum. Biz ne yapıyoruz? VakıfBank tarafında 7 ila 8 yaşında finansla bir dijital kumbarayla tanışan müşterimizden uluslararası arenada global bir firmaya kadar 23 milyon tekil müşterimiz var. Biz bu müşterileri gerek yüz yüze tüm 81 ilde ve yurt dışı şubelerinde tanıyarak, görerek, beklentilerini anlayarak bir çözüm üretmeye çalışıyoruz. Gerekse dijital kanallarımızda bir kısmını in-house yazdığımız, bir kısmını da üçüncü parti yazılım destekli olarak davranış modellerini inceliyoruz. Mutlaka ürün ve hizmetleri hepimizin terzilemesi gerekiyor. Herkese aynı elbiseyi giydirme şansımız yok. Bundan dolayı da müşteriyi iyi tanımak gerekiyor. Müşterinin davranışlarını iyi bilmek gerekiyor. 13-13,5 milyon civarında dijital müşterimiz var. Hani bir rakam söyleyeceğim, hoşumuza gittiği için paylaşıyorum. Bankacılık işlemlerimizin %95'ini dijital kanallarda, %5'ini konvansiyonel, geleneksel bankacılıkta devam ettiriyoruz. O kısmı da önemsiyoruz çünkü hala Türk toplumu olarak birebir insan sesinin olduğu, insanla yüz yüze olan iletişimi tercih ediyoruz. Hayatımızın bir yerinde var. Onu da bırakmıyoruz. Bunları yaparken aslında iki büyük başlığı konuşabiliriz. Birincisi dijitalleşme ve veri analitiği, ikincisi ise müşteri deneyimi. Veri ve dijitalleşme tarafında bizim temel başlıklarımız var. Birincisi mutlaka bu finans için nasılsa B2B firmalar için de aynı olduğunu düşünüyorum. İyi bir mobil aplikasyonunuz ya da bir e-ticaret platformunuzun olması şart.
Buradaki ürünler açtığınız andan itibaren dünya üzerindeki birçok müşteriye temas edebileceğiniz bir nokta haline geliyor. VakıfBank burada nasıl yerleşiyor? Gömülü bankacılık dediğimiz, bazı gömülü finans dediğimiz birçok yerde karşılaşabileceğiniz ve son dönemde regülasyonlarının da düzenlendiği, bizlere daha rahat hareket imkanı veren bir alan oluştu. Banking as a Service ya da API dediğimiz müşterilere kendi hizmetlerimizi, kendi platformlarının arkasına bağladığımız ürünlerle destek olmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken aslında biz KOBİ'lere, OBİ'lere, perakendecilere şunu söylüyoruz. Malını üret, müşterini bul, sat, finansman konusunda biz araya girelim. Uluslararası ticarette blockchain teknolojileriyle, yurt içinde hazır kredilerle bunu B2C'de yaptığımız gibi B2B'de de aynı şekilde gerçekleştiriyoruz. Biz senin yanındayız. Bunu sağladığında bir, tahsilat garantisi elde ediyorsun. İki, nakit akışlarını çok rahat yönetebilirsin. Çünkü müşteriyle senin aranda artık ben varım. Aslında bankalar, finans burada B2C'den B2B'ye geçiriyor bu süreçleri. Bugünlük hayatımızda da bazen okul ödemelerinde, bazen bayi tahsilat sistemlerinde de yaşadığımız süreçlerden bir tanesi. İkinci başlık olarak baktığımızda biz veri analitiğini çok önemsiyoruz. Sahip olduğu veriyi en iyi şekilde değerlendiren şirketler geleceğin şirketleridir diyoruz. Bunun için de içeri tarafta güçlü bir yapay zeka grubuyla birlikte çalışıyoruz. Burada müşterilerimizin bütün davranışlarını, alışkanlıklarını ve beklentilerini elimizden geldiğince tahminlemeye çalışıyoruz. Bu tahminlemeler bazen bir ürün pazarlamasında, bazen müşteri memnuniyeti anlamında ona dokunmamızda önemli bir faktör haline geliyor. Basit örnekler vermek gerekirse, müşterimiz çağrı merkezimizi aradığında biz onun bizi niye aradığını önceden tahminleyebiliyoruz. Bazı konularda örneğin mobil bankacılığınızın bloke olduğunu görüyorum. Bu konuyla ilgili aradıysanız lütfen evet deyin deyip hiçbir müşteri temsilcisiyle görüştürmeden bunu tamamen robotik süreçlerle yapma yeteneklerine sahibiz. Diğer taraftan sahip olduğumuz verilerin her bir alanda daha rahat kullanılabilmesi adına yaptığımız işbirliğiyle tüm sahada bireysel, ticari, kurumsal müşterilerimize bulundukları bölgeleri de dikkate alarak kendilerine özel ürünler vermeye çalışıyoruz. Bunları yaptığımızda aslında doğru zamanda doğru müşteriye doğru ürünle dokunmuş oluyoruz. Bu bizim satış gücümüzü artıran bir yetenek olarak karşımıza çıkıyor.
Bizim finansal ödeme sistemlerinde bulunmamızda biliyorsunuz finansal ödeme sistemlerinde kartlı sistemler ve online sistemler çok revaçta ve son dönemde tamamen kullanılan teknolojiler. Hatta sanal ödemeler artık zirve yapmış durumda. Fiziki kartlardan ziyade sanal ödemeyle gerçekleşiyor bunlar. Biz bu ödeme zincirlerinin içerisinde de müşterilerimize sağladığımız kendi platformları içerisindeki uygulamalarla ya da API'larla bu süreci çok daha hızlı ve güvenilir hale getiriyoruz. Finans dediğimizde, para dediğimizde mutlaka güvenlik önemli bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Güvenlik faktöründen neyi kastediyoruz? Biz istiyoruz ki müşteriler bir yolculuğa başladığında, bu bir e-ticaret sitesi olabilir veya bir aplikasyon olabilir, ürününü beğenip aldıktan sonra ödeme aşamasına kadar hiçbir kişisel verisini veya finansal verisini kaybetmeden süreci sağlıklı bir şekilde tamamlasınlar. En sonuna geldiklerinde artık bu sorunsuz zincir dediğimiz sorunsuz müşteri deneyimini onlara yaşatmış olalım istiyoruz. Bu yüzden de güvenliği çok önemli bir başlık olarak her zaman masamızda tutuyoruz. En son başlığımız ise müşterinin deneyimi ve NPS dediğimiz tavsiye skorlarımız. Biz şuna inanıyoruz, mutlu ayrılan bir müşterinin bizi tavsiye etmesi bizim yapacağımız bütün reklam ve çalışmaların çok çok üzerinde. Bunun için de müşterilerimize mutlaka şubeye geldiğinde bir anket, mobilde işlem yaptığında bir anket, çağrı merkezinde bir işlem yaptığında bir anket. Arkadan mutlaka memnuniyetimizi ölçüyoruz. Tüm bunları gerçekleştirdiğimizde aslında güçlü ve zayıf yönlerimizi de görmeye başlıyoruz. B2B'lerin finans tarafındaki destekçisi olmak adına bizim biraz önce de bahsettiğim başlıklarda sağlamış olduğumuz işbirlikleriyle gerek online ödemeler, gerek gayri nakdi ödemeler ve gerekse blockchain zinciri mantığıyla uluslararası ticareti anlamında elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Ama sevgili Günselam'ın da söylediği gibi en azından ülkemiz için literatürünün çok yeni olduğu, hepimizin biraz çalışması gereken, biraz efor sarf etmesi gereken, biz de finans tarafında kendi üzerimize düşen bölümleri çalıştığımızda çok daha sağlıklı, hızlı, güvenilir ve ülke ekonomisine katkı sağlayan bir B2B altyapısı kuracağımıza inanıyorum. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.